Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam abi.
Ne yapıyorsun Remzi abi? Nasılsın? Hı?
Psikolojim bozuk Nuri.
Ne oldu abi? Niye bozuk psikolojin? He? Remzi abi.
Ne var abi, ne var?
Psikolojin niye bozuk ya?
Bir şey söylerim sana da Nuri, söylemiyorum.
Ne yapmış böyle? Bardak koymuş. Su geçirmesin diye. Bakayım. Böyle. Hmm. Su bardağı koymuş.
Bunlar güneş enerjisi için yapıyorsun Remzi abi.
Evet abi, güneş enerjisi için yapıyorum abi.
Remzi abi senin belalın yine gelmiş buraya. Şu an onu çekiyorum.
Kim abi?
Senin belalın gelmiş.
Onu, onu, onu çok seviyorum ben.
Ama güzel değil mi?
On numara bir araba.
Remzi abi kaç paradır bu sence?
Tahmin yürütemiyorum.
Ya ben bir ara gördüm bir buçuk iki milyon arası.
Evet.
Ama her yere git bununla abi. Her yere değil mi?
Yani.
Hangi marka silikonu kullanıyorsun abi? Ha. Sist Aquarium. Abi bunlar da seksen lira olmuş biliyor musun? Sen kaç aldın bunu abi?
Ben on liraya almıştım Nuri zamanında.
Ya ne on liraya aldın?
Evet, on liraya almıştım. on liraya almıştım Nuri, on liraya. Tam on liraya almıştım.
Yalancıyı
Yalancıyı
sen anladın onu abi.
sen anladın ama.
Abi beni gönderdin ya gittim yetmiş lira verdim.
İlk aldığım on liraydı Nuri.
Islak mı ora? Islak abi orası sanki.
Bir şey versene.
Ne vereyim abi?
Bardak.
Efendim?
Bardak.
Buyur abi.
Metreye yakınında mı Nuri?
Al abi.
altmış beşe altmış beşe kırk yedi.
Tam boyu gel Remzi abi oraya. Tam boy gel. Tam boy gel. Hiç parçalı yapma yani onu.
yüz yirmi yüz yirmiye altmış yedi. yüz yirmiye altmış yedi. Tamam abi. Otur böyle. Bunu şimdi itebildiğimiz kadar iteceğiz öteki tarafa da böyle. Ama bir bağlayalım ondan sonra. Dur.
Aynen.
Bir bağlayalım ondan sonra. Üstünü bağla. Al matkabını oradan.
Remzi abi.
Efendim abi.
Dolapların gelmiş. Hayırlı olsun.
Evet, hayırlı olsun abi. Dolapları getirdik. Zorlan. Zorlan.
Arkaları kapanıyor mu abi?
Arkalarına şimdi montalamasını yapalım. Şimdi kumaş kaplayacağım arkasını. Aha, kumaş yapacağım arkasını.
Kumaş mı yapacaksın? İyi hadi, hadi bakalım.
Bağla. Böyle mi? Tamam, bastır. Tamam. Şimdi burayı da bastır böyle. Tamam.
Şimdi tek tek
Tamam, bağla abi. Onu sıktın mı? Onu da sık ha.
Parkeler de güzel olmuş. Tavan da güzel olmuş.
Sık bu tarafta, tamam ya. Tamam, burada işte. Tamam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Remzi abi nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın?
İyi abi, vallahi çalıştığı bu pantolondan belli oluyor ya. Bakayım ne yapmış böyle. Oh! Parkelerin yarısının fazlasını döşemiş adam. Oh, tavanı da yapmış. Vallahi on numara ya. Burayı yapmamış. Burayı da sonra yapacak herhalde. Güzel yapmışsın Remzi abi.
Yaptık bir şeyler işte.
Ellerine sağlık.
Sağ ol.
Kaç milim abi bu parke?
on iki milim.
on iki milim. En kalitelisi herhalde değil mi abi?
Evet, en kaliteli parkeyi kullandık bunlara.
Hmm, güzelmiş ama.
Ha.
Abi epey kalın ya, bakayım parmak parmak kadar var. Güzel olmuş ama.
Elime sağlık.
Abi sen yaparsın da olmaz mı ya? Vallahi hoş yapmış.